Eskiden miyoptum.
I was nearsighted.
Ya şimdi?
And now I can see.
Görebiliyorum. Şimdi çok daha iyi görebiliyorum.
I can see much better now.
Önceden nasıldı?
And how was it before?
Puslu mu görüyordun?
Did you see through a haze?
Bize bununla ilgili bir şeyler anlat.
Tell us something about it. I had blurred vision in my right eye.
Sağ gözüm bulanık görüyordu. Peki şimdi?
And now?
Şimdi net görebiliyorum.
I can see clearly now.
Fark nedir?
What's the difference?
Büyük bir fark var.
There's a great difference. She doesn't have to wear glasses anymore.
Artık gözlük kullanmak zorunda değil.
In fact, when we think about her injuries that she got while she was playing, we realize that it was all because she couldn't see well.
Aslında oyun oynarken yaşadığı rahatsızlıkları düşününce bütün bunların göremediğinden kaynaklandığını anlıyoruz.
Now everything's normal. It's an incomparable difference.
Şimdi her şey normal. Kıyaslanamaz bir fark söz konusu.